Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm izledik. Fırat yine yaptı yapacağını, Cihan'ın serumuna bir şeyler kattı. Cihan ilk başta uyandı, konuşacak gibi oldu ama sonrasında gördüğünüz gibi kalbi duruyor ve doktorlar müdahale ediyor. Tabi Baran her zamanki gibi yine bütün hıncını Dilan'dan çıkarmaya çalışıyor. Dilan'ın odada olması çok kötü oldu. Her şey Dilan'ın üstüne yıkıldı gibi ama hiç merak etmeyin, Cihan uyanacak ve Dilan'ın suçsuz olduğunu bizzat Cihan söyleyecek. Bu şekilde Dilan'ın suçsuz olduğu kanıtlanacak. Ancak Dilan çok önemli bir şey kullandı fragmanın sonuna doğru. Ya içimizden biri yaptıysa bunu diyerek çok önemli bir tespitte bulundu ve bu gelecek bölümlerde Fırat'la Hasan'ın bundan sonra bu şekilde rahat davranamayacakları anlamına geliyor. Çünkü Baran Dilan'ın bu söyledikleri üzerine konakta cadı avına başlayacak. Gerçekten içinden birinin bunu yapmış olabileceğini düşünmeye başlayacak ve bu şekilde Hasan'la Fırat'ın üzerine gidecek. Peki Fırat nasıl kurtulacak? O gün Fırat oradaydı ve onu Fırat itti aslında. Bunu hepimiz biliyoruz ama muhtemelen Fırat amca çocuğu olduğu için ve konakta kalmaya devam edeceği için bu suçun birine yüklenmesi gerekecek. Biz o gün hatırlarsanız Cihan'ın bir arkadaşı gelmişti. Hatta tartışmışlardı o arkadaşıyla. Yine konakta tartıştılar ve bu olaya Dilan da şahit oldu. Biz bir şekilde Fırat'ın o arkadaşını bulup ona para teklif edeceğini ve Cihan'a bütün bunları onun yaptığını söylettirebileceğini düşünüyoruz. Yani Fırat yoksa bu mevzunun içinden çıkamaz arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş bütün oklar Fırat'ı göstermeye başlayınca Hasan da bunun farkına varınca bir şekilde Fırat'a o güne dair bazı ipuçları aramasını isteyecek. Ya da Fırat o gün Cihan'ın biriyle tartıştığını öğrenince o tartıştığı kişiye para teklif edecek ve sanki o yapmış gibi, daha doğrusu tartışırken Cihan bir anda düştü diyecek ve bu şekilde olay kapanacak diye düşünüyoruz. Ama az evvel de belirttiğim gibi Dilan'ın ya evden biri yaptıysa ya içimizden biri yaptıysa demesi çok güzel oldu. Fırat ve Hasan bundan sonra istedikleri gibi davranamayacaklar. Hatta Derya da bundan sonra konakta öyle gelişi güzel her istediğini yapamayacak. Bu arada Baran'ın Fırat Dilan'la tartışırken, daha doğrusu Dilan'a çıkışırken Dilan'ı koruması gerçekten mükemmeldi. Karşında Dilan var, benim karım var diyerek onu korudu ve bu durum Derya'nın hiç hoşuna gitmedi arkadaşlar. Önceki bölümde Derya Baran'ın kravatını çaldı hatırlarsanız. Gelecek bölümlerde yine odasına sık sık girip çıkacak ve gelecek bölümde büyük bir şok yaşayacak arkadaşlar. Biz Baran'ın elindeki o Dilan'ın fotoğrafını bir yerlere gizlediğini, belki bir kitap arasına falan koyduğunu ya da Hatırlarsanız Derya bir sandık açmaya çalıştı önceki bölümde. O sandığın içinde Dilan'ın resmi olabileceğini düşünüyoruz ve Derya bunu görünce çılgına dönecek. Hepimizin de içinin yağları eriyecek arkadaşlar. Bu arada Harun'un da Zümrüt'e kafayı taktığını görüyoruz. Tabii Zümrüt'ün yengesinin de Harun'a haber uçurmuş olması Harun'u bir an evvel Cevdet'le konuşmaya sevk etti. Cevdet'e Zümrüt'ü seviyorum dedi ama Cevdet'in halinden anladığımız kadarıyla Zümrüt'ün gönlü var mı diyebilir. Tamam sen seviyorsun ama Zümrüt de seni seviyor mu? Ben iki tarafında birbirini kabul edeceği bir aşk istiyorum ya da bir evlilik istiyorum diyerek Zümrüt'ün onu sevip sevmediğini sorgulayabileceğini ve Zümrüt'ün son kararı Zümrüt'ün vereceğini söyleyebileceğini düşünüyoruz. O yüzden hiç merak etmeyin, Zümrüt'ün gönlü Ali'den yana. İkisi de zaten birbirine aşık oldu arkadaşlar ve gelecek bölümlerde Ali ile Zümrüt'ün aşkını izleyeceğiz ama ne yazık ki Mine yüzünden Ali ve Zümrüt'ün arası yine açılabilir. Daha doğrusu Mine Zümrüt'ün başına bir şeyler yapabilir. Başını belaya sokabilir. Bu arada Cevdet ve karısının sevindiğini görüyoruz. Demek ki karısı gerçekten hamile. Güzel oldu. Bir çocuk gelirse süper olur. Azade'nin de her fırsatta Dilan'ı bu şekilde hor görmesi ve boyunundan tutup işte onu hırpalaması falan gerçekten gına geldi. Rahat bırakın, bir salın kendinizi yani. Hani gerçekten Dilan'ın bu başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi desek yeridir. Her şey onun üstüne yıkılıyor. Tabi dedeciğimiz de sabır sabır diyerek Dilan'a da Baran'a da sabırlar diliyor ve sabırla her şey çözülür diyor. Arkadaşlar özetle gelecek bölümde illaki Cihan uyanacak ve uyandığında tıpkı Hasan'a söylediği gibi Dilan'ın hiçbir suçu yok. Dilan orada değildi. Dilan gittikten sonra bir erkek gölgesi gördüm diyecek ve o erkeğin peşine düşecekler. Fırat'ın ve Hasan'ın bir şekilde o Cihan'la kavga eden çocuğu bulup olayı onun üstüne yıkabileceğini düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Yorumlar da var. Yorumlara da yer vermek istiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada Mine ile de alakalı şöyle bir teorimiz var. Acaba Mine'nin teyzesi Mine'nin servetine mi konmak istiyor? Mine'yi delirtmek mi istiyor? Mine'nin teyzesi ve Ali'nin babası arasında bir bağlantı var arkadaşlar. Bir yorumcumuz da Ali ve Dilan arasında da bağlantı olabilir mi? Dilan Ali'nin ablası olabilir mi? Bu şekilde aslında çok zengin biri haline gelebilir mi? Çünkü Ali'nin babası olarak gördüğümüz adam zengin biri. Ya da hani bütün servet birinin, Mine'nin serveti ve Mine'nin servetine konmaya çalışan birileri var. Hem Mine'yi delirtmek istiyorlar hem de Ali ile bunu yapmak istediler. İşte onunla nişanladılar onu falan, nişanlamak istediler. Ama muhtemelen orada da ayrı bir hikaye var. Ona da değineceğiz arkadaşlar. Hemen yorumlara yer vermek istiyorum. Elenia Moreira her şey yoluna girecek demiş. Gültekin İbayeva biz çok beğendik Azerbaycan'dan. Film çok güzel, hiç bitmesin.
Nilüfer Ezimova çok güzel dizi. Baran Dilan bir yerlere gitsin demiş. Esen Maylamov arkadaşımız biz demiş. Arzu Cafarova Cihan'la Baran'ın arası düzelsin ve burada Dilan sebepkar olsun yakşı manada. Dilan sayesinde araları düzelsin. İnşallah düzelecek. Yabancı bir arkadaşımız bu diziyi Rusya'dan izliyorum. Bu diziyi hepimiz çok seviyoruz. Özellikle Dilan ve Baran. Baran'ın çok sinirli bir büyük annesi var. Çoğu dizide bu büyük anne hep sinirlidir zaten. Arkadaşlarım ve ailem bu diziyi izliyor. Hala diziyi izliyorum. Esaret de çok güzel bir dizi demiş. Milana Mehmedova merhaba Baran ve Dilan umarım tanışırlar Bakü'den demiş. Nevruzova arkadaşımız ben bu diziyi çok seviyorum. Azade'yi sevmiyorum. Azerbaycan'dan selamlar. Dilan yeterince mutlu demiş. Küley'in sesi merhaba ben de dizinizi ilgiyle takip ediyorum. Azerbaycanlı Baran amcanın kelliğine <laughs> bakın lütfen demiş. Arkadan hafif seyrelmiş ya saçları. Onu toparlayın diyor. Şair Dünyam ben de bu diziyi çok sevirem. Allah Derya'nın cezasını versin. Baran'la Dilan'a bu pis insanlardan canlarını kurtarmayı arzu ederdim demiş. Nuriye arkadaşımız ama gerçekten yeter. Dilan'ı suçluyorlar. Bence Cihan Baran'a o gün yaşananlarla ilgili tüm gerçeği, Dilan'ın masum olduğunu anlatmalı ve amcamın oğlu yaptı demeli. Frans dizisini izliyoruz ve çok seviyoruz demiş. Tuğba Dursun gülücük emojisi atmış. Baran ikilemde kaldı, artık her şey ortaya çıkmalı. Baran Fırat'ın ağzıyla burnunun yerini değiştirmeli demiş. İsmail arkadaşımız selam, her zamanki gibi mükemmel bir video olmuş. Emeğinize yüreğinize sağlık. Bence zaten Azade ya da Hasan'la Fırat Dilan'ı eli ayağı ağzı bağlı o kuyuya atacak ve Baran Dilan'ı bulacak. Bence uzun süre Cihan uyanamayınca Dilan'ın masum olduğunu hiç kimse öğrenemeyecek diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bekliyorum. Biz Dilan'ın kurtulacağını düşünüyoruz ve Cihan'ın uyanacağını düşünüyoruz inşallah. Selam abi, çok üzüldüm. Azade Hanım çok körküzdü. Beni Derya gitsin Azerbaycan'dan selam demiş. İnşallah gider bir an önce. Peri Peri merhaba, çok güzel dizi, ben Azerice izliyorum, lütfen devam edin demiş. İntizar Nevruzova her gün heyecan verici, her gün daha ilginç, senin yorumun farklı demiş. Teşekkür ederiz. Nalan Ross Kudret ayağa kalkarsa her şey ortaya çıkacak. Türkiye'nin en masum en güzel dizisi Kan Çiçekleri Dilan Baran demiş. Baran Bey Allah yardımcın olsun ama bugün muhteşemdim. Dilan masum, konaktaki mücevher Kan Çiçekleri Dilan Baran demiş. Hicran arkadaşımız ben böyle düşünürüm ki Ali ile Dilan'ın bir bağı var. Şerife arkadaşımız da Ali ile Dilan'ın bir bağı olabilir mi gerçekten? Olursa da güzel olur inşallah demiş. Azay Allah verdiye Baran hiç yüzü gülmüyor, çok beğenirik selamlar demiş. Rüveyda Mutlu Baran ne yapsın, bir yanda emaneti, bir yanda sevdiği kadın, diğer yanda cadı kazanı, kim olsa kimyası bozulur. Aynur Esgerov arkadaşımız güzel bir emoji atmış. Svetlana Hokobyan arkadaşımız dizi süper demiş. Adile Abishova çok güzel dizi, Azerbaycan'dan izliyorum. Manuela Kivi bence ikisini Fırat yakalar. İnşallah bu sefer çok güzel olur. Dilan çok tatlı demiş. Yabancı bir arkadaşımız ana karaktere karşı çok fazla şiddet, her şeye nasıl katlanıyor zavallı kız demiş.
Şahla Bayramova, çok güzel dizi, Bakü'den izliyorum. Çok sevdim demiş. İrada Eliyeva, ben Azerbaycan'dan yorum yazıram. Bu dizide kanlıları AZ'de gözük önünden neden Dilan'ı kanı deyip tutturursan yeter, Baran Öküz <laughs> abim biraz yumuşa demiş. Hatice Yaman, Baran'ın annesinin Hasan seviyordu. Peki Fırat'ın annesi kim diye sormuş. Bir arkadaşımız da öyle bir konu oldu mu demiş. Biz böyle düşünüyoruz. Yani Hasan'ın Baran'ın annesine aşık olduğu için Kudret'le onu öldürmeye çalıştığını, onu öldürdüğünü ama Kudret'i öldüremediğini düşünüyoruz. Elvena Cavadzeda, lütfen dizi bitmesin, dizi süper demiş. Gülnaz Mehmedova, bu filmi çok sevdim. Baran niye Dilan'a yeni elbise almıyor demiş Maya arkadaşımız. Hakikaten öyle. Margubakson Tojbeyeva, temennimiz bu komplocuların fitnesi bir an önce son bulsun şeklinde. Hasan'la Fırat'tan bahsediyor. İnşallah arkadaşlar bir an önce o kötülükler sona erer ve dizi mutlu bir şekilde sona erer. Yorumlarınızı bekliyoruz. Aklınıza ne geliyorsa lütfen bizimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.